Herkese merhabalar. Bugün e-futbol oynuyoruz. Evet. E-futbolda birazcık maç yapacağız. Ee, her an her şey olabilir. Ne oldu? Fotoğraf çektim de. Merhaba. Oynuyorum. Şöyle koyayım. Değişmez insanlar. Neyse şimdi kapatayım. Arkadaşlar uzun zaman video gelmiyor. Vallahi ben de hayret ediyorum size. Neden diye soracak olursanız. Çünkü hep aynı abonede kalıyoruz. Bir iki yüz on oluyoruz, bir iki yüz oluyoruz. Bir iki yüz on oluyoruz, bir iki yüz oluyoruz. iki yüz on bile olmuyoruz. Öylesine salladım. yüz olsun paket açacağım. Girdik. Ben futbol ligi oynayacağım. Sonra bir daha oynarsam ya da dur ya. Ligimde oynayacağım. Sonra belki futbol liginde oynarım. Ön plana bakalım. Menajer. Okan Buruk yap. Tamam. Ben Galatasaray Fenerbahçe diyor. Ben Galatasaray'ım, haberiniz olsun. Galatasaray'a karşı Fener. Evet. Şimdi ben spikerliğe geçiyorum. Bu arada hastayım galiba. Boğazımda bir şey var. Hatırladığım kadar. İşte o yüzden kötü konuşabilirim. Ve spikerlik başladı. Ve maç başladı. Galatasaray Fener'e karşı. Evet, bu arada Galatasaray yani bizim kadro olan. Şimdi Messi. Messi orta yaptı. Seferi kaleci. Kaleci şimdi Skriniar. Fred. Fred geri geri. Abi şu adamın ismini söyleyemiyorum ya. Şu adamın ismini söyleyemiyorum. Keleler derede. Mal gibi isim koymuşlar derken Seferi Messi düşündü. Messi!
Lionel Messi attı golünü. İşte pozisyon tekrarı tekti. Kaleci ne olduğuna şaşırdı. Kaleci ne oluyor lan dedi. Söylüyor. Şimdi Mbappe, Mbappe yanındaki Ratke de var. Mbappe, Mbappe düştü. Olmadı. Pas deneyecekti galiba. Ve kaleciye çalım atacaktı. Arnold girdi ama şimdi Szymański, Busquets. Mbappe'yi düşündü, olmadı. Şimdi Kerrat geri Mbappe diyecekken faul. Busquets, Livakovic. Busquets şansını denedi. Szymański. Sebastian Szymański, Van Dijk girdi. Mbappe'yi düşündü. Mbappe, Mbappe giriyor. Mbappe orta seferi direkt. Gol! Gol! Kendi kalelerine. Kendi kalelerine bir gol. Offside mı? Gol. Direkten döndü. Çağlar yanlışlıkla kalesine böyle girdirtiyor. İşte böyle yaptı ortayı. Çaresiz bıraktı. Ne oluyor? Kendi kalesine. Hı, Çağlar. Şimdi Mert Müldür. Messi'nin baskısı. Şimdi Mbappe'yi düşündü. Mbappe vuramadı. Mert Müldür, Mbappe daldı ama Çağlar. Nedense kayasım gidiyor maçta. Şimdi Gimenez, Mbappe düşündü Çağlar. Szymański, Busquets, Busquets, Mbappe düşündü. Mbappe takım arkadaşı arıyor. Şimdi çaresiz bıraktı Mbappe. Top taraftarlara gitti ak. Ak dedim, o da ak. Ben genelde böyle kullanıyorum. Şimdi Talisca ve gol!
Gol! Gerard Gere attı. Arkadaşlar vallahi nasıl gözüküyor bilmiyorum. Yanlışlıkla ters çevirdi. Gol Gerard Gere. Çaresizler. İşte gol pozisyonu tekrarı. Böyle ortaya yaptı. Gerard Gere vurdu. Çağlar Söyüncü. Mbappe daldı olmadı. Skriniar. Osayi Samuel. Gerard geri aldı. Verdi Mbappe'ye. Mbappe boş. Mbappe olmadı. Şimdi Milan Skriniar. Çağlar Söyüncü. Skriniar. Skriniar. Şimdi Milan Skriniar. Gerard geri girdi. Aldı verdi Messi. Olmadı. Messi'ye gelseydi de Messi olacaktı. Foul. Foul dedi maçın hakemi, sarı kart. Alexander Arnold sarı kart. Bu pozisyonda hocam kendisini yere muaş diye attı dedi. Üç numaralı. Talisca, Van Dijk. Arkadaşlar bu arada yarın şey diyor, kart bölümü gelecek. Adını hatırlamıyorum. O kadar çekmiyorum ki videoyu. Ama siz de demiyorsunuz ki galiba sevmemişsiniz kart açılımı. Skriniar seferi girdi Messi. Gol! Gol! Messi atıyor golünü. doksan artı üç, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz. Hakem bir artı verdi. İşte Messi burada attı. Bu arada şimdiden söyleyeyim. İlk yarı bitti. Ne var karşımızda? Hemen geçelim. Canım sıkılmasın.
Şimdi Çağlar. Mbappe girdi araya aldı. Mbappe. Mbappe. Anne anne. Yani affedersiniz de anneanne gibi şut çekti. Mbappe meşe ağacı. Ya biz neden bu kadar kötüleştik? Tung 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 tung. Dur. Bombardino Crocodilo. Evet arkadaşlar. Bombardino Crocodilo falan onlardan en sevdiğiniz hangisi? Yeminle benim en sevdiğim Tung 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 Sahur. Hatta en adam akıllı şey isim de bence o. En akıllı isim o. Yani onlara göre şimdi Mbappe. <laughs> Neden dedim bilmiyorum. Baskıyı yaparız. Full yok. Bak kendisi geliyor. Ama ya kendisi geliyor. Ya <coughs> bakın şurada full var mı? Kendisi gelmiyor mu? Bildiğiniz kendisi geliyor yani. Kendisi şöyle. Aa, aklıma fikir geldi. Neyse onun bacağına gideyim. Faul desin hakem. Wow, hocam. Azak diyete yani. Atte goyaste. Ay Mbappe direkten seken top oluyordu. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlarmış. Mış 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 da miş miş miş. Lo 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 lo. Körü lot körü. Oğlum bak fırlat dövdürme insana. Livakovic. Azakozi diyade. Onlar değil mi yapıldı lan full? On bir dakika lan. Tam orada full otururken hiç çeksinize bir. Yani orada bir durdursanıza. Oğlum orada topa mı oturdu, bana mı öyle geldi?
Hmm, sanki toplu oturdu ya. Evet arkadaşlar. Nedense ben de şut deneyesim geliyor. Yine beş dedi oğlum. Beşiktaşlılar için. Yine beş dedi. altı dedi ama ya. Baba dedi, baba anne dedi. Baba anne demiştir o. Kızım sen güzel dediysen. Parantez için. Hocam ebenin, ebenin demek küfür mü? Bunu onu söyleyeyim. Ben Kedullah. Buradayken söyleyeyim. Ben Kedullah olayım şimdi. Yani hiç bırakmıyorlar keşfeti. Ele geçirmişler. Tung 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 sahur gibi. Ben Kedullah. Allah seni ne yapsın top. Yani Kedullah'ım yok bilmem ne. Benim Kedullah olarak yani Kedullah videosunda en sevdiğim şey nedir sizce? Tabii ki soruları okumak. Ay top gitti. Bağırma. Bağırmadım ki. Arkadaşlar sonraki videoda özel konuk olacağım. Hatırlarsam. Adı Kukla. Ya benzer. Ya yeter ya. Şu Mbappe'yi fazla gördünüz. Şimdi ilerlettiniz ha. Uy Mbappe. Mbappe. Ayasuki pembe. Arkadaşlar bu maç on gollü falan biter. on golden fazlalı biter. Sizler biliyorsunuz. Ama benim dediğim hariç. on gol mü? sekiz gol mü? bir gol mü? altı gol mü atarız? Ha, kaç sıfır biter? Kaç bir biter? Kaç iki biter? Söyleyin yorumlarda ama. Ama şöyle yapmak yok. Şimdi maç bitince skoru görüp de hemen demeyin onu tuttum falan. Mbappe kapıda. Kapıda. Mbappe kapıya gitti.
Hat-trick yaptı adam ya. Adam neredeyse o golleriyle hat-trick yaptı. Söyleyeyim, Mbappe artı double hat-trick yapacak. Yani derdim. Hat-trick mi? Double hat-trick yapacak. Tabii daha da gol atarsa bilmiyorum yani, onların isimleri hatırlamıyorum. Biliyordum da hat-trick ve double hat-trick biliyorum. Ma bakın son kez bakın. Mucuk oldu mucuk. Sandım dışarı. Dakika on altı bize göre. Bak şurada ne kaldı? Arabada baskın yapan. Ay düşen. Duş al. Maduşka. Seferi. Seferi. Ver lan Mbappe. Ice cream, ice cream. Ice cream, ice cream. Rabin, Sahuya, Musa. Ice cream, ice cream. Ice cream, ice cream. Abi, Sahuya, Musa. What the, what the, what the, yeah, what the, what the, what the, what the, what the, yeah, what the, yeah, what the, yeah. What the, yeah, what the, yeah, what the, yeah. What the, yeah, what the, yeah. Kaç kaç bitir tahminlerinize yakın. Maduş göz fırlıyor. Yukarı abi. Ama tutma beni. Tutuyor hocam ya. Ay kapacak. Tontuni. Tontuni. Ya hocam bir şey yok. Alt tarafı arasını siktik. Parantez içinde küfürlü arkadaşlar. Aa, yorumlara yazın ki ailemiz, ben ailemle izliyorum. Küfür etme diye etmem küfür. Ama bu buradaki şimdiki ya. Evet bitti. Bitti. on sıfır diyenler kazandı. Ben bundan fazla bekliyordum. Yani maalesef on bir olmadan bitti. Zaman yavaş geçiyor. seksen bir gol. Atardım ya, boş ver dedim.
Kukla komediye. Paramı sen. Bak buradan elli lira çıksın paket. elli lira çık. Oha. Abi. Sahulya. Buta. Ice kerim, ice kerim. Ice kerim, ice kerim. Abi. Sahulya. Buta. Do, do, do. Aman. Bana altın ver. Burada altın yok. Burada da yok. En. Altın olan yer var. Altın olan yer var. Hedefler değil. Ee, bu da olmaz. Çık. Arkadaşlar iki dakika dedem gelmişti. Şimdi bir dakika. Aldım. dört bin sözleşme. Dur lan. Aslında pen gol oldu ya, hiç girmiyorum bu aralar. Sonraki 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 sonraki. Tam gol oldu. Evet, tamamladım. Ha bana hemen. Ya bana altın verin abi ya. Altın yok. Al lazım mı? Otomatik kur diyeceğim. Olması. Bakın otomatik kur. yetmiş yedi bakayım ama girdi. Yo, hiçbir şey değişmedi vallahi. Ya buraya koymuşlar diye değişti.
Oh, buna değil, çık. Messi yapmak isterdim. Neuer'e yapmak isterdim. Buna yapmak isterdim. Buna yapmak isterdim. Buna yapmak isterdim. Buna da yapmak isterdim. Dur, bundan baş. Buna da yapmak isterdim. Buna da. Buna da. Bir dakika, buna da. Bu zaten hiç yok. Buna da yapmak isterdim ve Mbappe'ye de yapmak isterdim ama size hakkım ya olduk. Buna yapılsın ya. Ben buna yapayım lan. Nedense buna yapasım geldi. Bakayım. doksan birlik. Beşgenden. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonra belki buradan bak şu Social Champs haricinde şu oyunlar hangisini oynayayım? E, futbolda hariç çünkü şimdi oynadım. Hangisini oynayayım yorumlara yazın ve onu oynayayım. Haydi herkese iyi geceler. İyi geceler dedim de şimdi gece çekiyorum. Sabah izlerseniz yani bilmem. Günaydın. Görüşürüz. Dur bari son kez yüzümü göstereyim be. Bye bye. Abone olmayı unuttun. Hey, o abone tuşa bas. Nereye gidiyorsun? O kadar emek verdim. Heh. Abone olup like attın mı? Adamsın kral. Hadi görüşürüz.